Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşları.
Merhaba. Bugün sizlerle bir challenge yapacağız.
Evet, challenge yapacağız. Çakıl çikolata challenge yapacağız.
Aha.
Bebekleşme belki, bebekleşme. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl challenge'ımızı anlatalım. Şimdi bu renkleri seçeceğiz. Bir renk takımı olacağız. Renk takımlarını alacağız. Buraya biriktireceğiz. Alıp biriktireceğiz. Sonra da kimin daha çok rakibi var, şekeri olursa, o renk olursa o kazanacak. Hadi başlayalım. Melike'cim, sen hangi rengi seçiyorsun? Dur bir dakika. Renkleri...
Mavi.
Dur bir dakika. Kahverengi, gri, pembe, pembe, turuncu ve siyah. Hangi takım olmak istiyorsun?
Mavi.
Tamam. Ben de kahverengi oluyorum. Dur dur. Koy. Koy hepsini. Challenge'ımız başlıyor. bir, iki, üç. Başla. Evet arkadaşlar. Toplamaya uğraşıyorum.
Benim küçük o.
Dur bir dakika kardeşim, benimki daha bitmedi. <laughs> Ev kim kazanacak acaba? Tamam. Evet, koy bakalım. Kimin kazandığı ortada. Making üç. bir, iki, üç. Melike galiba kaybediyor. Al bakalım. Şimdi sıra benimki. Koyalım.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. On bir varmış. On bir tane varmış. Siz sayın şöyle. Yanlışsa video
Arkadaşlar bakın.
yorumlara yazın.
Çok az.
<laughs> Peki göster. Tamam. Şimdi yeni rakibini seçecek misin?
Hmm.
Hayır, olmaz. Ben ben siyah diyorum. Sen sen kardeşim hangisine? Turuncu mu, siyah mı, kahverengi mi, pembe mi? Hangi renk? <laughs>
Önce bunları koyalım.
İstersen kahverengi olsun. Senin rakibin kahverengi mi? Tamam. Bir, iki, üç. Başla. Melike onlar kahverengi değil kardeşim, bunlar gri bak. Buyla bunlar kahverengi. Tamam. Bir de bu. Hadi bir, iki, üç. Başla. Siyahlar siyah, beyazlar beyaz. Ee, tamam benimki bitti. <laughs> Hadi. Bakın benimkiler var. <laughs>
Ama
Bak burada da var.
nişan yok mu?
Bak bu ikisi de var. Evet. Tamam kız, onlar değil. Bırak. Bırak bırak. Süremiz doldu.
Turuncu.
Tamam. Evet, <laughs> şimdi benimki iki. Şimdi Melike'ninkileri sayalım. Ben kaybediyorum.
Bir, iki.
Dur ben sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine sayın. Yanlışsa yorumlara yazın.
Tamam, bunlar benim. Benim önümde kalır.
Evet, şimdi söylüyorum. Birinciyi söylüyorum. Benim bu altındaki kapakmış. Evet söylüyorum.
<laughs>
Berabere kazandık. İkimiz melek edelim mi yoksa kapatıyorum. Kapat. <laughs> Evet. Kazanan berabere. Yani ikimiz kazandık kardeşim. Sen ben, sen ben. Peki siz? Siz böyle challenge'lar yapıyor musunuz? Yorumlara yazın. Beğenmeyi unutmayın. Like basın. Görüşürüz. No, no, no.